Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Semicenk Onlar Anlamaz Halden şarkısına tepki vereceğiz. Hadi başlayalım. Let's go. Hazır mısınız? Let's go. O Galata Kulesi. İstanbul, İstanbul'un bir yakasında, onlar mahallesinde.
Halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halimden.
Evet, onlar anlamaz. Çünkü derdimizi bilmiyorlar, gerçekten doğru.
Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden, bilmezler derdimden.
Evet, bilmezler.
Bakınca yüzüne güldüğümden, sana açar çiçek tam yerinden.
Ahmet Kaya şarkısı var ya. Nereden bileceksiniz? Aynen.
Fazlası var gördüğümden, her gün doğacak yine küllerinden. Kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda.
Oo, bu çok iyidir ya. Küllerinden tekrar doğuyor. Bu Phoenix.
Sanki İstanbul'da gözlerin ağlarken baktığında.
Bir kuş var, bilmiyorum. İzlemişsiniz Harry Potter filminde.
Her gidenin ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak.
Bir kuş oluyor, sonra küllerinden tekrar doğuyor.
Yaktıkları yanına mı kalacak sanma, yerin hiç dolmayacak.
Rise from the ashes again.
Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez.
Yeah. Ya tekrar adamsınız ya.
Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden. Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden, bilmezler derdimden.
Oo, çok güzel manzara ya. Orası neresi? Ya oraya gitmek var ya. İstanbul'a, Galata'ya gittim. O şeyde mi? Aa, Beşiktaş'ta mı o? Ya gitmek var ya oraya. Çok güzel. Bir araştıracağım. Yorumlarda biliyorsunuz, yazın. Yorumlarda neresi bu şey video çekilmiş. Lan güzel bir manzara. Klarnet.
Bakınca yüzüne güldüğümden, sana açar çiçek tam yerinden. Fazlası var gördüğümden, her gün doğacak yine küllerinden.
And yeah.
Kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda.
Rise from the ashes like a phoenix. Lan adamsın.
Sanki İstanbul'da gözlerin ağlarken baktığında.
Çok güzel ya.
Her gidenin ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak.
<laughs>
Yaktıkları yanına mı kalacak sanma, yerin hiç dolmayacak.
Ha.
Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez.
Lan Semih İstanbul turuna <laughs> çıkıyor ya.
Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar
Onlar.
Sevdiğimden bittiğimden,
Arkadaki cami biliyorum ya. Sanırım orada <laughs> benim bir fotoğrafım var.
kaybettiğimden,
Orada bir fotoğraf çekmiştim sana. Evet. O olabilir <laughs> bence. Yorumlarda yazabilirsiniz. O video hangi yerde çekilmiş.
Bu Ramazan bitti. 400 gram Simbat Hud.
Şimdi arkadaşlar şarkının sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir şarkı, ben beğendim. Özellikle yani bizim derdimizi başkaları bilmiyor çünkü onlar yani bizi değiller. Yani anlamıyorlar. Anlatıyorsun anlatıyorsun anlamıyorlar, amına koydum ya. Estağfurullah. Bir de söyledi İngilizce'de bir söz var. Rise from the ashes like a phoenix. Bu bir filmde var. Harry Potter filminde. Belki izlemiş olabilirsiniz. Harry Potter çok güzel bir film serisi var. Bir kuş var orada. Onun ismi Phoenix, yani bir kuş ölüyor sonra tekrar küllerinden doğuyor. Bu çok güzel. Ben bunu çok beğendim. 10 numara 5. 5 yıldız. 10 numara. Gerçekten. Siz bu şarkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Like atın. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Vesaire.